O süreçlerdeyiz. Ama tepesinden hepsinden kurtulsak da. Neyse İmam abi, ben açılıyorum yavaş yavaş uzun bir aradan sonra. Sen bize ne okumak istersin?
Ben Kızıldere'yi okuyacağım. Kızıldere'yle başladık.
Kızıldere'yi çok teşekkürler. Arkadaşlar gerçekten yüreğinize sağlık, emeklerinize sağlık. Kızıldere'yi senden dinleyelim, devam edelim sonra. Buyurun.
Kızıldere adın ahire kalsın, yiğit yoldaş sanı mahire kalsın. Yiğit yoldaş sanı mahire kalsın. Halklar düşmanını sürgün çıkarsın. Kızıldere sana yine geliriz. Kızıldere sana yine geliriz. Günden güne yandım yiğitlerime, acı dolu yüzü türkülerime, acı dolu bütün türkülerime. Garip anam yası baktı gönlüne, Kızıldere sana yine geliriz. Kızıldere sana yine geliriz. Gazetede yalan, radyoda yalan. Zalimlerin sesi zehirli bir yılandı. Dokuz yoldaşıyla vuruldu çayan. Kızıldere, Kızıldere yine sana geliriz. Yine sana geliriz.
Gazetede yalan, radyoda yalan, zalimlerin sesi zehirli yılan. Zalimlerin sesi zehirli yılan. Dokuz yoldaşıyla vuruldu çayan, Kızıldere sana yine geliriz. Kızıldere sana yine geliriz. Selam olsun buradan Mahir ve yoldaşlarına.
Sağlık.